Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bir dakika. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kuromi boyama yapacağız. Gördüğünüz gibi boyama kitabımız burada. Böyle. Kalemlerimiz de burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle açıyoruz hemen. Buradan renklerimizi alacağız arkadaşlar. Kitabımız da burada arkadaşlar. Boyayacağımız sayfa bu sayfa arkadaşlar. My Melody ile Kuromi'yi boyayacağız. Evet arkadaşlar, şu kalemi de e, siyah olarak kullanacağım. Şöyle kalemimi. İlk önce My Melody'lerin gözünü siyaha boyayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boyadım. Şuraları biraz daha tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gözlerini boyadım. Şimdi Kuromi'nin kafasını boyayacağım. Evet arkadaşlar, Kuromi'yi boy boyadım. Sıra My Melody'nin şemsiyesi ve My Melody'de. Evet arkadaşlar, My Melody ve şemsiyesini de boyadım. Şu gökkuşağını boyayıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, part birde bu kadar boyadım. Part iki gelince resmi bitireceğiz. Bay bay.